Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Konumuz kavuşamayanlar, yarım kalanlar, ex partnerler, ayrılık yaşamışlar ve kavuşmayı dileyenler için. Kavuşma olacak mı? Adım olacak mı? Etkileşim olacak mı? Gerçekten duyguları bitti mi? Hala var mı? Bunlara bakacağız. İki adet görselim. Bu görseli temsil eden iki adet destem var. En doğru enerjilerde buluşalım. En güzel mesajları alalım. En gerçek mesajları alalım. Ben birinci destemden başlıyorum. Birinci görselimden başlıyorum. Görüşmek üzere. Şimdi sevgili Gustav Klimt Altın Tarot Destesi. Seni seçen, seni dinlemek isteyen kitleye söyle bakalım. Niyet ettiği bu ex partnerinin aklındaki kişinin, unutamadığı, kavuşma beklediği kişinin düşünceleri nedir? Bu kişiye karşı neler düşünüyor ve neler var aklında onunla ilgili? Duyguları nedir? Duyguları nelerdir? Ve süreçte bir adım atar mı? Bir adım, bir etkileşim vermeyi planlıyor mu? Bir adım, bir etkileşim gelir mi? Ne yaşatabilir? Nasıl bir karar alacak onunla ilgili? Şimdi sevgili Osho Tarot, aynı soruları <laughs> sana soruyoruz. Sen de diğer tarot destesini destekleyici, onun eksik kaldığı yönleri açıklayacak cevaplar ver bakalım şimdi. Şimdi ben kartlarımı düzenlerken şunu söylemek istiyorum. Kupa dokuzusu ve deste dibi kartı yük. Rahatı kendisine yük olmuş. Rahatına ve keyfine düşkün bir karşı taraf var. Harekette hantal, yavaş hareket ediyor. Kafasının içinde bazı şeyleri oturtamıyor. Kendi kendine yük olmuş biri var burada. Peki bir yudum çay içerek başlayalım. Evet. Şimdi ilk düşünce olarak baktığımda beni bir kupa kralı karşılıyor. Kupa kralları arkadaşlar sakin kişiliklerdir. Ben kupa dokuzlusundaki kişiyi de kupa kralına çok benzetirim. Sakin kişiliklerdir. Özellikle meselenin biraz daha geçmiş enerjisinde bu kişi aşırı sakin ve sessiz kalmış olabilir. Bu kişi size ciddiyetle de gelmiş olabilir. Bir anda evlenecekmiş gibi de gelmiş olabilir. Yapı olarak zaten kupa kralı duygusal biri.
Duygularına açık biri, aynı zamanda duygusal ilişkiler yaşamayı seven biri. Hayatını aldığı her partnerine zaten aşık olmuş olabilir. Aşka aşık bir karakter olarak çıkıyor ve bu duygularını iyi muhakeme edemeyen, duygularıyla elinde kupasıyla kalmış düşünen, yeni karakter, yeni bir gelişim gözetme sürecinde iyi bir atılım sağlayamayan bir yapıya sahip. Uzunca bir süre sessiz kalabilir, uzunca bir süre merak içerisinde ama sessizliğini bozmadan kalabilecek bir vizyonu var. Sakinliğiyle biraz insanı delirtebilir, kafa da kurar ama o kadar çok da kendisini birine bağlayabilir ki, çünkü romantik de bir yapısı içerisindedir. Romantik bir yapısı vardır. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar, düşünce de ya <laughs> bir arada olmak isteyen ve düşünmek isteyen, bir araya gelmek isteyen, anlaşmak isteyen, özgürleşmek isteyen, kafasından çıkmak isteyen bir yapıya sahip. Baksanıza, yani kendi kendime hapsolmuş durumdayım da ben kendi kafamdan bir çıkmak istiyorum. Aslında ben seninle tamamlanmak da istiyorum. Seninle bir yolda yürümek de istiyorum. Seni bu aralar rüyalarımda da çok görüyorum. Merak ediyorum. Seni ara sıra stalklayabiliyorum. Ya ben seni çok merak ediyorum da seninle ilgili kendi kafamdan çıkamıyorum. Belki ben seninle tekrar olsam sana yine kötü davranırım. Ben sanırsam mutlu olmayı beceremiyorum. Yani ben de bir problem var diyen bir eril enerji. Tamamlanmak ister. Eril dişil denge burada iyi. Şimdi bu kişide öyle bir şey var ki çok kötü biri de olabilir ama iyi bir yanı var gibi gözüküyor. Huzurlu bir yanı var ama yırtıcı bir yanı daha var. Aile kurmak isteyen bir yanı var. Aileyi bertaraf etmek isteyen diğer bir yanı daha var. Geceyle gündüz gibi, siyahla beyaz gibi, suyla ateş gibi, yani sıcakla soğuk gibi kendi içinde bir dengeyi bulamıyor. Ve size çok da olmak ister, bir arada olmak ister, mutlu da olmak ister ama yeri geldiğinde o mutluluğu bertaraf edecek, bir çuval inciri berbat edecek tarafın o olduğunun da farkında. Ve özellikle sizi yoğun bir merak içerisinde izliyor. Yani hayatınız hakkında belli başlı bilgiler alma isteği var. Bir de bir engeli var ve bu engelden uzaklaşıp size gelmek istiyor. <laughs> Farkında mısınız? Uçmaktan çok korkuyor. Oysa ki bazıları cesaret etmiş, uçabilmiş. Bundan <laughs> kaynaklı o sadece onu izleyen bir taraf olarak geliyor. Sanki bu karmik sistemi terk eden taraf sizsiniz. Oysa hala kendi karmasına sıkışmış durumda. Anlayış gösterilmesi gereken yanlar var. Aslında hayatının demir zindanlıklarından kurtulmuş. Uçup özgürleşebilir <laughs> fakat bunu sanırsam göremiyor, farkında mı değil ya da görmüyor mu? Düşünce olarak sizi unutmuş, gitmiş, uzaklaşmış, hayatına ve yoluna bakmış bir kişi olarak görüyor. Ve sizde böyle bir merak ettiği bir durum var. Ha bir de şu var arkadaşlar, şunu da söylemeden edemeyeceğim.
Bu kişi yeni ilişkiler kurup, o ilişkilerde özgürleşip, o kişiye karşı aşk duyup, onunla da bütünleşebilecek biri. Yani aslında asıl derdi tam siz değilsiniz. Bu kişi böyle ilişkilerde mutlu olunan o kısmı seviyor. Sonra ilişkide toksikleşiyor ve yeni biriyle yeni bir mutluluk yazabiliyor. Böyle bir potansiyeli var. Harem kuran gibi yani. Aslında aşk kavramını kendisine aşık, bir kişiye değil. Peki duygusal olarak bir bakalım. Yalnızlık <laughs> ve güneş. Şimdi şöyle. Sarılma ihtiyacı, özgürlük, özgür hissetme ihtiyacı çok fazla hakim gelmiş. Ve uzunca bir süre o duygusal olarak kendisini bir arayışta da bulabilir. Geceyle gündüz, güneşle ay. Beni bazen şaşırtan bir enerjisi oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani nasıl derseniz şöyle bir okuma yapsam daha sağlıklı olacak. Şimdi bu kişi arkadaşlar şöyle bir durum içerisindeki zor bir karakter, bu doğru ki kader çarkı da çıktı. Kendi karmasıyla sıkıntısı olan bir karakter. Duygusal olarak bazı şeyleri kestirip atmış, onu söyleyeyim. O kadar deli bir aşıktan bahsetmiyoruz biz. Fakat şunu da söyleyeyim. Hayatının bir arayışı olduğu için bu arayışta karşısına kim çıksa onunla bir şeyler yaşayıp bırakabilir. Yani derinlemesine bir aşk duyan birinden bahsetmiyoruz. Uzunca süre sabredebilecek olan, bence bir süredir yalnız da olabilen ya da duygusal olarak bir yalnızlık çeken, aslında tekrardan aşık da olmak isteyen bir yapı çiziyor ama böyle yeri gelmiş sizi kaderindeki kişi olarak da görmüş olabilir. Burada biraz sıkışmış bir karma var. Ve bu kişi duygusal olarak karmadan biraz kaçıyor. Kafası karışık. Ne istediğini tam bilmiyor. Kartlarını aşırı sağlıklı okuduğumu düşünemiyorum. Yani bir yanım diyor ki hayır, bu size çok aşık. Diğer yanım diyor ki hayır, bu aşkın kendisine aşık. Yani yarın gider başka birine de aşık olur. Güven olmaz. Üçüncü bir yanım diyor ki bu adam zaten hiç seven biri değil. Bunun bu numaralarına kanmayın. Hani yalnızlığında boğulan biri. Fakat şunu söyleyeyim. Duygusal olarak yoğun bir gündemden geçip hani size karşı yoğun bir özlem duyuyor diyemem. Hatta ben duygusal kısmı biraz daha açmak istiyorum. Yani bu arkadaşıma karşı bir aşkı, özlemi, sevgisi var mı?
Dersek Kupa Prensi, değnek onlusu, tılsım üçlüsü. Yani zayıf arkadaşlar, bir şeyler tükenmiş. Bunu kabul etmek lazım. Flörtöz bir yapısı var. Hani olsa yine biraz bir deneyebilirim diyen bir enerjiden fazlasını vermiyor. Kupa Prensi, flörtöz bir şeyler yine denemek ister ama sorumluluktan da kaçan ve korkan bir yapı içerisinde. Yani aslında asıl amacı şu: ben yine bir yeni biriyle tanışayım, ona biraz flört edeyim, onun heyecanını seviyorum, onunla bir ilişkiye başlayayım. Yine aynı şeyi tekrar edip dursun. Bakın kader çarkı, kendi karmasına sıkışıp kalmış ve sürekli bu devir daimi bilerek kendisine yaşatan bir akıl. Fakat şunu söyleyeyim, hani böyle yine akıl çıtırdan bir size kaymıyor değil. Ama büyük bir aşk yok. Yani eğer ki siz bir şeyleri halledememişseniz şunu söyleyeyim, o halletmiş. Böyle gözüküyor. Tabii ki kolektif bir okuma. Farklılıklar olacaktır ama onun kafada çoğu şey bitmiş arkadaşlar ya. Ciddi bir aşıktan bahsetmiyoruz. Yani bir de sorumluluğa sırt dönen bir yapısı var. Aşk bir sorumluluk. Ben bu kadar büyük bir sorumluluk alamam diyen bir durum içerisinde. Eylemsel sürece baktığımda ise kontrol mekanizması bu kişiyi öldürebilir ya. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu kişiden kolay kolay adım gelmeyebilir. Eğer ki bir adım gelecekse bile hemen değildir. Sonuç olarak uzak zamanlı bir okumada yapmıyoruz. Hani sadece şunu diyor. Eğer ki sen burayı hani yeni ayrılmış ya da bir şeyleri henüz daha bitirememiş, tam ayrılık olmayan biri için dinliyorsan söyleyeyim ki bu kişi seninle ilgili bir şeyleri tam yoluna kurup senden tamamen uzaklaşır. Yıldızlar, yani sizin yollar biraz ayrılır. Arkadaşlar yıldızlar kartı ya bir ayrılık ve unutma kartıdır. Bu da bir gerçek. En azından yakın süreçte bir şeyleri bitirmek dışında pek bir adım vesaire enerjisi çalışmıyor. Ya böyle kontrol mekanizmasını seven, kontrolü elinden tutmayı seven bir yapı içerisinde. Yani bu kişi biraz ilerleyen süreçlerde şunu yaşayacak. Biraz psikolojik olarak zor bir süreçten geçecek. Maddi para kaygıları yaşayacak. Kafası biraz fazla takıntılı olacak. Sonrasında ise bu süreci bırakıp bir rahatlama enerjisine geçecek. Peki size bir adım atacak mı? Yani arkadaşıma bir adım, bir etkileşim verecek mi dersek. Ha bir de bu kişinin durgun bir süreci olacak. Çok fazla akrep ve yengeç etkileri çalışıyor burada.
Su enerjisi çok fazla çalışıyor. Bu şu demek, biraz toksik bir süreç yaşayacak ve bu süreçte belki tek gecelik ilişkiler vesaire yaşayabilir. Böyle bir iç ses, iç huzuru arama sürecinde böyle toksik bir süreci geçirecek. Sonra yalnızlaşıp iyice iyice bir kafa dinlenmesine geçecek. Belki o zaman yıldızlar kartı bir ders alıp bir şans yükselmesi yaşayabilir. Peki adım atacak mı? Size karşı bir adım enerjisine geçecek mi dersek? Kılıç kraliçesi, şeytan, aziz. Ya çok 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 zor bir enerji arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeyim. Süreçte bence hayatına birini bile alabilir. Onu bir söyleyeyim. Hatta onunla böyle ciddiyete doğru belki gidebilir. Bir ihtimal, çok değil. Ama böyle bir ihtimal var. Bu kişi sizle aslında bir şeylerin artık bittiğini, tamamladığını falan düşünüyor. Çok yoğun bir aşk duygusu içerisinde değil. Ama bu bir enerji okuması, bir anlık okuma, <laughs> ilerleyen süreçlerde olur mu bilemem. Ve şöyle bir şey var ki adım konusunda tepkinizden de korkuyor olabilir. Sizden de çekinecek olabilir. Ego, bakın şeytan, aziz, sabit duran kartlar. Hani yapmazlar. Aziz, sen benim ayağıma geleceksin. Ben ne senin ayağına geleceğim. Ben azizim diyen kart. Aziz arkadaşlar kraldan üstün görür kendisini. <laughs> Kral kim ya der. Kral kim? Bu yüzden kolay kolay bir adım enerjisi çalışmaz. Süreçte böyle hayatına bir ciddiyet de oluşabilir bu kişinin. Onu söyleyeyim. Veya şöyle başka ne diyebilirim burada? Ya da sizin aranızda bir ciddiyet oluştu. Ya ciddiyetle ilgili bir sözler verirdi, tutulamadı. Bu yüzden zaten adım atamam vesaire diyor. Bir şeyler sarpa sarmış. Ve hani karşı taraf kolay kolay adım ve kavuşma enerjisine de geçmiyor. Onu söyleyeyim. Yani şurada bir değişim dönüşüm süreci var onun için. Bu sürecin sonunda bir şeyler değişirse değişir, değişmezse kalır. Çok aşırı bir aşık, büyük bir aşık, kör kütük aşık birinden bahsetmiyoruz. Çok böyle kendisini size adamış birinden bahsetmiyoruz. Psikolojisi bozuk ve şu an evet biraz mutsuz olan birinden bahsediyoruz mu? Kesinlikle bahsediyoruz. Ve sancılı bir süreç de geçirecek. Sonrasında böyle iyileşip size gelecek diyemem. Sonrasında başka biriyle çok sağlıklı bir ilişki bile yaşayabilir. Bakın bu potansiyel var çünkü sancılı bir süreçten yıldızlar kartıyla çıkıyor. Arınarak ve güzel çıkıyor.
Yani daha sağlıklı bir şekilde farklı biriyle bir ilişki yürütebilir. Bu da bir tecrübedir. Hayatımızın her döneminde farklı farklı tecrübeler yaşıyoruz. Ama burada şu an hemen bir şeyler kolay olmayacak. Hemen de olmaya da bilir. Yani belki hiç de olmayabilir. O yüzden hani bir zamana salın ve kendinize şunu sorun. Hani adım atar mı? Hani gerçekten çok bir imkansız bazı şeyler. Çünkü ben insan da yargılamayı sevmem. Burada sonuç olarak potansiyel enerjinin %100'ünün de yaşanacağının garantisi yok. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim. Bu kartlar aşırı iletişimsiz. Yani madem sizin içinizde bir şey kalmış ve siz adım atmak istiyorsanız en azından içinizi boşaltmak için belki atabilirsiniz. Çünkü kartlar da birbirleriyle aşırı iletişimsiz. Belki de sizin bir içiniz boşalsa bu kişiyi umursamazsınız. Belki o bile olabilir. İletişim sizden akabilir belki. Çünkü karşı taraf aşırı aşırı iletişimsiz gözüküyor. Peki başlayalım bakalım ikinci deste, ikinci görsel. İkinci deste, ikinci görsel için neler olacak? Aklındaki kişi, bu ex partner, ex kişisi neler hissediyor? Hisleri ne? Peki düşünceler, bunlar nelerdir? Bir süreçte neler planlıyor? Bu kişiye bir adım atar mı? Etkileşim verir mi? Onun için bir şey yapar mı? Ne yapar? Evet, değneklerin sekizlisi destede bir kartı. Ani gelen hızlı gelişmeler, adımlar, mesajlardan bize aslında bahsedebilir. Peki bakalım. Ve son kartta petek, sonuçlanma ve birikim. Şimdi arkadaşlar bu kişinin hislerine baktığımda ya burada bir haksızlık yapılmış, bu doğru. Süreci bayağı zorlamış gözüküyor. Ve hani böyle bir aldatma durumu da oluşmuş olabilir. Bir üçüncü kişiye tercih edilme, aileye tercih edilme gibi vesaire. Biraz evet süreç biraz sıkışmış gözüküyor. Sizi biraz zorlamış gözüküyor. Özellikle böyle hani kötü şeyler yaşattım diyen bir şey var. Bir de sizi çok güzel, duru bir güzellikte de bulan bir karşı taraf var. Fakat özellikle evlilik ve ciddiyet böyle konular gündeme biraz gelmiş. Sizin bu tarz taleplerinizi biraz karşılayamamış olabilir.
Araya belki üçüncü kişiler sokmuş olabilir. Duygusal olarak baktığımızda arkadaşlar bu kişi aslında size karşı biraz aşık da görmüyor değiliz ya. Evinin, eşinin hanımı olarak, beyi olarak da görmüyor değiliz. Gerçekten güzel bir duygusal akış var burada. Sadece sürekli aynı döngüyü mü yaşıyorsunuz? Sadece bu ilişki bu kişi olarak düşünmeyin. Hani bir şeyler oluyor, sonra olmuyor, bir anda vazgeçiliyor vesaire. Bunu diyor olabilir misiniz? Burada sizin almanız gereken bir ders var. Bir şeyler tam oluyor gibiyken bir anda olmuyor. Bunu diyorsanız biraz tüm bu ortaklığın asıl sebebini onu sorgulamanız gerekiyor. Düşüncesel olarak çünkü bu kişi size karşı olumlu ve ılımlı ama böyle yani ben bir haksızlık da yaptım. Çok direttim, çok ayak direttim, bir hakka girdim diyor. Yani şöyle üçüncü kişiye değer verdim, üçüncü kişiyi sevdim, üçüncü kişiye gittim gibi ya da ailemi seçtim, annemi seçtim gibi. Onu evlilik konusunda kandırdım gibi, haksızlık yaptım gibi. Böyle bir şey de veriyor. Oysa ki enerjisi size karşı iyiymiş. Bu kişi mesela ilişkiniz sürecinde de sizi sevmiştir. Bir sevgi problemi yaşıyorsanız, emin değilim diyorsanız ben o kadar emin olmamazlık yapmayın derim. Bence bir sevgi vardır. Duygusal bir akış var burada. Güzel tamamlanmak isteyen biri var. Ara sıra hani böyle çok daha güzel tamamlanabilirdik diyen biri var. Bazılarınız içinse sizin evliliğe mesafeli oluşunuz da engel olmuş olabilir. Onu da söyleyeyim. Evlilik meselesi burada, ciddiyet meselesi bir sorun teşkil ediyor. Düşünce olarak baktığımda ise ya yok, bence bu kişi size aşık ya. Aşık aşık. Da niye böyle olmuş bazı şeyler? Ve şöyle bir adım enerjisine de geçmek istiyor ya. Bu kişi arkadaşlar sizi böyle seviyor yani. Böyle eski ve çocukluk aşkımsın, ruhsal bağımsın, kadersel kişimsin. Yani ben bir hata ettim, <laughs> sen etme der gibi. Size karşı son zamanlarda duygusal olarak çekilen, sizi biraz seven, sizinle en azından bir yüzleşmek isteyen ama işler yani pentagram bu çok da iyi bir enerji değildir. Onu da söyleyeyim. Biraz bazı konularda aldanmış, kafası karışmış vesaire böyle bir enerji taşıyor. Yani yaptığı bir hata var. Bunun belki pişmanlığını da çekiyordur. Ama böyle size karşı bakın kadehlerin altısı, kadehlerin ikisi, kadehlerin üçlüsü. Güzel bir duygusal akış duyan, duygusal aşk duyan birinin kartı da var. Yani size karşı bir sevgi enerjisi var. Rahatlıkla ben böyle bir seviyor da diyebilirim ama hatalar da yapmış biri var. Yer yer hatalarının farkında olan, bu erdemi de alan biri var.
Ya belki çok uzun süredir iletişimsiz bir arkadaşım dinliyor benim. Ve ona şunu diyebilirim yani. Birazcık pişmanlığı var. Birazcık değerinizi, kıymetinizi anlamış gibi gözüküyor. Yani iyi bir enerji var. Niye bu kadar iyi bir enerji varken sen yoksun? Sen neredesin? Nereye gittin? Diye soracağım şimdi. Ben çünkü şu an bir ex partner açılımı yapıyorum. Madem seviyorsun niye yoksun? Benim sinirlerimi bozma ve çabuk geri gel. Düzgün davran. Lütfen. Emrediyorum <laughs> şu an. Çünkü gerçekten enerjisi güzel, aşkı güzel, sevgisi güzel, paylaşımı güzel. Kadına düşkünlüğü biraz güzel ama güzel yani demek <laughs> istediğim o. Duyguları değil, gayet yerinde, akıcı, ruh eşi olarak görüyor, sevgili olarak görüyor, iletişim istiyor. Bir şeyler sıkışmış, bir şeyler yanlış anlaşılmış. Yani şöyle bir bakıyorum. Gidilmesi gereken bir yol var ya. Peki. Süreçte ne yapacak dersek. Parasal bir konuya çok yönelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Parasal bir konuya çok yönelecek. Zengin olma gibi böyle hayalleri var. Parasal olarak uğraş yapma, zengin olma gibi hayalleri var. Ben ekstra bir adım atacak mı diye soracağım ama çok da böyle kendi işiyle uğraşan birinin enerjisi var. Şimdi bu kişi uzun bir depresyon süreci de yaşamış olabilir. Bir konuda uğruna verilecek bir çaba var ve verimli bir enerjiye geçecek. Parasal olarak, maddi ve manevi olarak doygun olduğu bir enerjiye geçecek. Yani hayatının bu döneminde aslında mutlu olduğu bir enerjiye geçecek. Peki adım atacak mı? Yani arkadaşıma bir adım, bir etkileşim verecek mi? Ona bir adım atacak mı dersek, adalet. Bir adım atacak mı dersek. Ya bence olur. Hatta siz bir yüzleşirsiniz, konuşursunuz. Bu kişinin size bir yüzleşme isteği var. Bu kişi eninde sonunda en azından yüzleşmek için bir adım atar, bir şey yapar. Ve onun bu yüzleşmesi biraz şey gibi, yani yüzleşmenin <laughs> sonu barışmaya gider gibi bir bakış açısı da olabilir. Çok ilginç. Unutmuş mu? Hayır. Seviyor mu? Evet. Para kazanmak istiyor mu? Evet. Yüksek öğrenim yapmak istiyor mu? Yüksek paralar kazanmak istiyor mu? Evet. Gündeminde şu an sevgisi kadar kariyer mi var? Evet. Parayı çok mu kafaya takmış? Evet. Gaza çok mu geliyor? Evet. Sizinle en azından bir yüzleşmek mi istiyor? Evet. Yani etkileşim ve iletişim olur mu? Evet.
En azından bir yüzleşme yaşarsınız. Barışırsınız, barışmazsınız. Onu bilemem ama en azından bir yüzleşme yaşarsınız. En azından araya giren biriyle ilgili. Ondan sonra hayatınıza aldığınız biriyle ilgili olabilir. Sizi yanlış anladığı, kıskandığı biriyle ilgili olabilir vesaire. Araya girmiş bir erkek kişiyle ilgili de bir yüzleşme yaşarsınız. Bir şeyler olacak. Burada bir yüzleşmeler yaşanacak. Kafanızdaki sorular olur. Yani bir şeyler olur arkadaşlar. Bir adım vesaire de gelir diye gözüküyor. Aslında benim üzüldüğüm ve son zamanlarda okuduğum aslında en güzel destelerden de biriydi. Çünkü biraz aşık birinin de enerjisini alıyoruz. Belki bundan sonrası için güzel şeyler yapabilecek birinin de enerjisini alıyoruz. Birinci plana parayı koymuş birinin de enerjisini alıyoruz. O yüzden zaten tekrardan adım olur mu diye sordum. Çünkü bu kişi şu an meşguliyet olarak da kariyer bellemiş. Biraz kariyerde de yükselmek istiyor. Konuşamadım. O yüzden yani bilmiyorum. Yani kartlar da hızlı hızlı bir zamanda da olabilir ama bazılarınız için biraz gecikmeli de olabilir. Belki hayattaki ideallerini ve arzularını tamamladıktan sonra da olabilir. Yine de bence adımlar ve etkileşimler gelir diyorum. Yüzleşmeler yaşanır diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.